Üçü değil mi hocam?
Dört, dört, dördü.
Dört mü oldu?
Hocam, dördü.
dört Aralık, pardon ya, günleri karıştırdık. Kar yeniden başladı. Vallahi hocam. Birazdan çocuklar. Adana burası. Adana'nın Tufanbeyli ilçesi. Tabelamızı da çekeyim şöyle. Adana'ya kar yağmaz diyenler buyursun. Sarkıtlar da yukarıda düşürüyor. Günde beş sefer sarkıt düşürüyor. Merkezde, Adana merkezde olmaz bu iş. Kar yığıntılarımız duruyor zaten de. Şurada. O buzun üstünde çok kötü kayıyor ha. Burası buzun üstü hocam, çok kötü olmuş kar. Evet. Yeniden başladı. Adana Adana Tufanbeyli. Değil mi? Arabalarımız buz tutuyor. Eksi on sekizi gördük en fazla değil mi? üç dört gündür, bir haftadır eksi on sekizdi. Bugün kar yağdı, hava yumuşadı. Traktörü de zor çalıştırdın dün öğlen vakti.
Evet, aynen öyle hocam.
<laughs> Değil mi? Sen nasıl Adanalısın ya? Hiç Adanalı'ya Erzurumlu gibisin. Rakım bin beş yüz arkadaşlar. Bu Adana Tufanbeyli ilçesi. Kar da yağıyor sabahtan beri, beyazlattı yeniden.